Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı okuyan ve okutandır. Evlerinizi namaz kılmak ve Kur'an okumakla nurlandırınız.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an okur ezberler de mushafa bakmadan tilavet eder. Aynı zamanda Kur'an'ın helal kıldığına helal, haram kıldığına haram sayarsa Allah ona bu sebeple cenneti koyar. Onun hanedanından cehennem azabını hak etmiş 10 kimseye de şefaatte bulunma yetkisi verir.
Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Evlerinizde Kur'an-ı Kerim okumayı çoğaltınız. Çünkü içinde Kur'an-ı Kerim okunmayan evin hayrı az olur, şerri çok olur ve içindekilere dar gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allahü Teala'nın kitabından bir ayet dinlerse onun için kat kat sevap yazılır. Kim de onu okursa kıyamet günü onun için nur olur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa bir harf kadar sevabı olur. Her bir iyilik karşılığında da 10 sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harf demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an seslerinizle süsleyiniz.